Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gerçekten hem Mi Box kullanıcıların hem de dizüstü bilgisayar kullanıcıların ve hatta masaüstü kullanıcıların da işine yarayabileceğini düşündüğüm çok uygun fiyata satılan bir ürüne bakacağız arkadaşlar. Ürünümüz U S B hub ya da U S B çoğaltıcı diye geçiyor. Şimdi bu konu neden önemli? Bana çok fazla soru geliyor zaten bu konuyla alakalı. Mi Box'ın üzerinde biliyorsunuz tek bir tane U S B çıkışı var ve bu U S B çıkışına bir fare bağladığınız zaman bir flash bellek bağlamak isterseniz tabii ki tıkanıyorsunuz. Mutlaka bir çoğaltıcı ihtiyacınız var ve Türkiye'de gerçekten kalitesiz ve iş görmeyen çok fazla çoğaltıcı piyasada yüksek fiyatlara satılabiliyor. Bir diğer kullanım senaryosu da özellikle ince dizüstü bilgisayar sahipleri biliyorsunuz artık U S B A koymuyorlar dizüstü bilgisayarlara. U S B A çıkışlı pek çok elimizde flash bellek var. Bu cihazlara bu flash bellekleri takabilmek için dönüştürücü kullanmamız lazım. Zaten ince makinenin üstünde bir ya da iki tane tip C port oluyor. O da çoğu senaryoda bize yetmiyor. Bu durumda U S B çoğaltıcı kullanıyoruz. Zaten Mac kullanıcılar çok uzun zamandır bu tarz cihazlar kullanıyorlar. Çünkü Mac'lerde H D M I çıkışı da yok. Bu tarz bir ara cihazda H D M I çıkışı da elde etmek zorundalar ve piyasaya çıkarttığı her üründe olduğu gibi Apple bu cihazlar için sadece bu kadar basit bir iş gören cihaz için binlerce lira isteyebiliyor. Hemen size ekranı alarak ürünü göstermek istiyorum. Ben bu ürünü Amazon'dan satın aldım arkadaşlar. Ve almışken de iki tane aldım açıkçası. Bir tanesi yedekte dursun diye. Ürünün fiyatı yüz dokuz lira ancak kırk iki liralık bir vergisi var. Bunu zaten direkt kesiyor Amazon sizden. Ve bu şekilde başka hiçbir ek ücret ödemeden satın alabiliyorsunuz. Ancak bazılarınız dikkatini çekmiş olabilir. yüz iki nokta altmış üç liralık bir teslimat ücreti gözüküyor. Ancak Amazon yurt dışı siparişlerinde Prime üyesiyseniz dört yüz lira üstü sipariş verdiğiniz zaman teslimat ücreti ödemiyorsunuz arkadaşlar. Yani çok devasa boyutlarda böyle bilgisayar kasası vesaire dışında bu tarz ürünlerde dört yüz liralık sipariş limitini geçerseniz teslimat ücretiniz sıfırlanıyor. Ben de ne yaptım? Hem bu üründen sipariş verdim hem de zaten kullandığım şarjı diş fırçası için bu uçlardan satın aldım. İkisi bir arada aynı sepete girdiği zaman teslimat ücreti Prime üyelerine sıfırlanıyor. Bu şekilde belki siz de veya ihtiyacınız olan başka bir üründe bunları değerlendirmek isteyebilirsiniz. Ayrıca yine dikkatinizi çekmiş olabilir, cihazın bağlantı yuvası tip C. Dolayısıyla direkt Mi Box'a takamıyoruz. Bunun için de yine Amazon'da satılan yetmiş sekiz liralık Alpha S'in bu dönüştürücüsünü aldım. O da böyle bir poşet içinde geldi. Adamlar herhangi bir kutu dahi yapmamışlar. Şöyle küçük bir poşette Amazon başka bir ürün için atarak bunu bana göndermiş. Alpha S dönüştürücü Türkiye'den geliyor. Daha önce geldi. Bu U S B hub ise yaklaşık bir haftada bana ulaştı. Paketini açmadan önce sayfadan teknik özelliklerine bakalım istiyorsanız. Şurada ekrana yansıdığını düşünüyorum. Bayağı bir çıkış veriyor arkadaşlar. Yani yedi farklı özelliği var diyor. Bunlardan bir tanesi H D M I çıkışı veriyor. Destekleyen cihazlarda tip C çıkışı üzerinden H D M I alabiliyorsunuz. H D M I ile görüntü alabiliyorsunuz. Ben bunu oğlumun Samsung S dokuz Ultra tabletinde denedim. Sorunsuz bir şekilde görüntüyü monitöre aktardık. Ayrıca tip C üzerinden şarj olan cihazları da yine buradaki ekstra P D yazan port üzerinden şarj edebiliyorsunuz. Yani şarj cihazınızı bu P D'ye takıyorsunuz.
Normal tip C ucunda bilgisayarınızın tip C çıkışına bağladığınız zaman buradan aldığı güçle bilgisayarı şarjda edebiliyor. Aynı zamanda üç tane U S B üç sıfır, bir tane micro S D, bir tane normal S D kart yuvası var. Tip C üzerinden H D M I ile dört K'da otuz hertz, bin seksen P'de ise altmış hertz görüntü alabiliyorsunuz. Benzer bir ürün Apple'ın mağazasında satılıyor. üç bin otuz dokuz lira ve üzerinde sadece bir tip C çıkışı, bir H D M I ve bir tane de U S B çıkışı var. üç bin otuz dokuz liralık bir cihaz yerine ki Mac'lerde de çalışıyor. yüz elli liralık bu cihazla işinizi çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ben dediğim gibi bazı testler yaptım. Görüntüyü H D M I üzerinden aktarabildik ve üzerindeki bütün portlarda çalıştı. Peki bugünkü videoda ne yapacağız? Benim önümde bir tane dizüstü bilgisayar var. Acer'ın ürünü olan bu dizüstü bilgisayarın üzerinde bir tane tip C portu var. İki tane farklı boyutlardaki U S B hard diskimi önce bilgisayarın kendi U S B'lerine takarak aynı anda test edeceğim. Bu iki hard disk de U S B üç destekliyor. Bir tanesi U S B üç nokta iki destekliyor olması lazım. Toshiba dört terabaytlık bir model. Diğeri Samsung markalı oldukça eski bir disk ama U S B üç destekli bu diskte bir terabayt. Öncelikle iki ayrı U S B portu üzerinden bu disklere hız testi yaptıracağım. Sonrasında U S B hub'ı bilgisayara bağlayacağım tip C portu üzerinden. İki hard diski aynı anda U S B hub'a bağlayarak aynı testleri onun üzerinden yapacağım. Yani iki farklı porta bağlamakla tek port üzerinden U S B hub'a bağlamak arasındaki hız farkını görmeye çalışacağız. Ve son olarak da Alfais markalı bu dönüştürücüyü kullanarak Mi Box'a takarak Mi Box'ta çalışıp çalışmadığını kontrol etmek istiyorum. Giriş çok fazla uzatmayalım. Öncelikle kutunun içinden ne çıkıyor bir ona bakalım. Sonrasında testlerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, hem U S B hub'ımı hem de şu dönüştürücü masaya aldım. Bu böyle bir torbayla gelmiş. İçinde zaten başka hiçbir şey yok. Şöyle görüyorsunuz buradaki tip C portunu buradaki tip A portuna çeviriyor. Kutusu bile oldukça güzel. Arkada İngilizce ve Almanca bazı yazılar var. Şöyle kenara alıyorum. Şöyle bir kılavuz da çıktı. Zaten cihazın işlevi çok basit olduğu için böyle bir kılavuza aslında ihtiyacımız yok. Bakın oldukça güzel şık da bir çantası var. Şöyle açıyorum. İçinden U S B hub'ımız çıktı. Ucunda bir koruma var. O korumaya çıkardığımız zaman tip C portunu görüyoruz. Şuradaki kısım da sökülüp takılabilir olsaydı tabii ki daha iyi olur diye düşünüyorum ama çok da önemli değil. Kablonun dışı da örgülü, kolay kolay katlanıp kırılacak gibi gözükmüyor. Yan tarafta bir tane H D M I görüntü çıkışımız. Burada da diğer portlarımız var. Buradaki tip C portunun kullanımı şu şekilde arkadaşlar. Buraya siz bir şarj aletinin ucunu bağladığınızda eğer ki cihazınız destekliyorsa bu porttan hem cihazı şarj edip hem de buradaki çıkışları kullanabiliyorsunuz.
Çıkışlar derken de üç tane U S B üçümüz, bir tane micro S D, bir tane normal S D kart yuvamız var. Evet, şu an bilgisayarın iki farklı U S B portuna iki farklı hard diski bağladım. Soldaki dört terabaytlık U S B üç nokta iki destekli Toshiba hard diskim. Sağdaki ise bir terabaytlık U S B üç destekli Samsung hard diskim. Şimdi bilgisayar iki farklı portta bağlıyken iki cihazı aynı anda test edeceğim ve rakamları kontrol etmek istiyorum. Bu arada sadece ilk testi yapacağım. Zaten fabrika verilerini bize veren ilk test biliyorsunuz. Bakalım burada nasıl bir sonuç alacağız. İki farklı hard disk, iki farklı U S B portuna takılıyken elde ettiğimiz değerler bu şekilde. Toshiba yani U S B üç nokta iki destekli olan disk yaklaşık yüz kırk megabayt bölü saniye okuma, yüz elli beş nokta elli bir megabayt bölü saniye ise yazma hızı verdi. Beklediğim şekilde U S B üç destekli olan Samsung diskim doksan üç nokta on dört okuma, doksan dört nokta altmış altı yazma gibi yaklaşık yüzde elli daha yavaş sonuç aldı. Şimdi diskleri sistemden kaldıracağım, hub'ımı bağlayacağım ve hub üzerinden tek portta hangi değerleri alacağımı göreceğim. Evet arkadaşlar, şu an U S B hub üzerinde iki diski de bağladım. Yine sol tarafta dört terabaytlık üç nokta iki destekli Toshiba diskim, sağ tarafta ise bir terabaytlık üç destekli Samsung diskim var. Aynı testi tekrar ediyorum. U S B hub üzerinde yaptığım testler de bitti. Siz de ekranda görüyorsunuz. Neredeyse aynı sonuçlar geldi arkadaşlar. Yani tek porttan aynı anda iki tane disk kullansanız dahi cihaz size yeterince performans sunuyor. Çünkü harici disklerden çok daha hızlı bir U S B yuvasına sahibiz. Dolayısıyla şu an piyasadaki harici mekanik diskler, U S B diskler bu tarz bir U S B hub kullanıldığı zaman, kaliteli bir U S B hub kullanıldığı zaman herhangi bir şekilde hız sorunu yaşamıyorlar. Tek merak ettiğim şey şu, bu küçük dönüştürücüyle ben bu U S B hub'ı Mi Box'a bağlayabilecek miyim? Şimdi onu deneyeceğim. Evet arkadaşlar, Alfais'in dönüştürücüsü elimde. Şimdi bunu hemen U S B hub'ın ucuna taktım. Artık tip A portuna dönüştü. Mi Box'ta biliyorsunuz sadece bir tane tip A portu var. Şimdi bunu Mi Box'a bağlayacağım ve üzerine çeşitli cihazlar takarak aynı anda çalışıp çalışmadıklarını test etmek istiyorum. U S B hub'ımı bağladım. Öncelikle şu klasik standart Lenovo markalı bir kablosuz fare var. Bunu çalışıp çalışmadığını test edeceğim. Farem çalışıyor. Siz de ekranda zaten görüyorsunuz diye tahmin ediyorum. Faremin işaretçisi ekranda gayet güzel bir şekilde oynuyor. Hemen yanına bir tane flash bellek bağlamak istiyorum. Flash belleği takar takmaz çalıştı. Şöyle tamam diyelim. İşte burada flash belleğimin Mi Box tarafından U S B hub üzerine algılandığını görüyorum. Flash belleğimi söktüm. Daha fazla güç ihtiyacı duyan harici hard diskimi bağlayacağım. Onu da gördü arkadaşlar. Siz de ekranda görüyorsunuz yine. Şöyle iptal diyeyim. Zaten buradaki ana ekranda belirecektir diye düşünüyorum.
Harici hard diski U S B üç nokta iki olan Toshiba'yı taktığım zaman sürekli olarak bu hatayı veriyor arkadaşlar. Neden olduğunu bilmiyorum. Acaba Mi Box'ın oradaki ürettiği enerji mi yetersiz kalıyor? Ama şu an Toshiba markalı dört terabaytlık harici diskimi kullanamıyorum. Onu sökerek bir terabaytlık Samsung'u takacağım. Şu an bir terabaytlık Samsung'umu taktım. Onu da yine algıladı. Ancak bakalım kullanabilecek miyim? Samsung markalı hard diskimi gördü. Şu an içindeki dosyaları da görebiliyorum ama nedense Toshiba markalı dört terabayt diski görmedi arkadaşlar. Neden o cihazı görmedi biliyorum ama şu an Samsung diskim, harici hard diskim rahat bir şekilde çalışıyor. Hatta, hatta içinde elli gigabaytlık bir Dünyalar Savaşı filmi var. Bakalım kesintisiz bir şekilde oynatabilecek mi? Kendi içindeki video yöneticiyi kullanacağım. Tabii ki V L C ya da M X Player ile daha iyi sonuç alabilirsiniz. Kendi içindeki oynatıcı dahi sorunsuz bir şekilde oynatabiliyor. İleri geri sardırma yok sanırım. Ha, bu şekilde varmış. Bakın hiçbir takılma, donma olmadan U S B hub'ımız üzerinden elli gigabaytlık dört K bir filmi oynatabiliyoruz. Bu arada Dünyalar Savaşı çok çok iyi bir film. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. İleri geri sardırmalarda dahi en ufak bir donma, bekleme yapmıyor. Bu şekilde Mi Box'ın üzerindeki U S B yuvasının bir medya player gibi kullanılmasında gayet makul olduğunu görebiliyorsunuz. Bu arada hub'ı çıkardım ve dört terabaytlık Toshiba diski direkt bağladım arkadaşlar. Bakalım bu sefer çalışacak mı? Bu sefer çalıştı arkadaşlar. Direkt bağlayınca çalışıyor. Hub üzerinden yeterince güç alamıyor belki de. Bu aklınızda olsun. Büyük boyutlu U S B üç nokta iki destekli disklerde hub üzerinde sorun yaşadım. Tabii ki bu hepsini yaşayacağım anlamına gelmiyor. Ancak bugün yaptığım testte Toshiba markalı dört terabayt diski hub üzerinden kullanamadım. Ancak bir terabaytlık yine U S B üç destekli Samsung diskim normal bir şekilde çalıştı. İçinden bir tane film açtım. elli gigabaytlık bir film rahat rahat oynatabildim. Ama zaten genelde flash bellek kullanırım diyorsanız hiç sorun yok. Sadece yüz elli liralık bu U S B hub işinizi fazlasıyla görecektir. Tam bu noktada aklıma şu geldi. Enteresan bir şey, şu an deneyeceğim. Acaba Mi Box üzerindeki U S B çıkışından H D M I görüntü alabilir miyiz? Hemen bunu test etmek için yine U S B hub'ımı Mi Box'a bağlayacağım. Mi Box'ın H D M I portundan gelen kabloyu buraya takacağım. Bakalım görüntü alabilecek mi? Aslında tam da tahmin ettiğim gibi oldu. Mi Box'ın U S B çıkışından görüntü alma ihtimalimiz yok arkadaşlar. Zaten genelde tip C portu üzerinden görüntü paylaşımı yapıyor. Dediğim gibi zaten olmayacağını düşünüyordum ama olmadığını şu an görmüş olduk. Amazon üzerinden vergisiyle beraber sadece yüz elli liraya mal olan, oldukça fazla çıkış ve özellik sunan bu U S B Hub ya da U S B çoğaltıcı test ettiğimiz videonun sonuna geldik. Tekrar söylüyorum, Mi Box'ta kullanmak istiyorsanız mutlaka bu seksen liralık Alface'in dönüştürücüsünü alın. Piyasada çok daha pahalı fiyatlara dönüştürücü var. Ancak ne kadar işe yaradığını siz de gördünüz. Zaten çok basit bir işlevi olan bir cihaz. En ucuzunu alabilirsiniz. İkisinin de linklerini aşağıya bırakacağım. İstiyorsanız direkt Amazon üzerinden satın alabilirsiniz. Bu cihazları kullanmaya devam edeceğim. Tekrar söylüyorum, sadece Mi Box'ta özellikle bilgisayar kullanıcıları için, cihazın üzerinde yeterince port olmayan ve U S B portuna ihtiyaç duyan arkadaşlar için ve hatta Mac kullanıcısı olup H D M I de kullanmak isteyenler için gerçekten biçilmiş bir kaftan olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir şekilde Amazon alışverişinin güzel tarafı bu. Herhangi bir şekilde sorun yaşarsanız da problemsiz bir şekilde iade alıyorlar. Yavaş yavaş da videoyu kapatalım. Her zaman söylediğim gibi kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi lütfen unutmayın. Katıl yaparak desteğinizi arttırabilirsiniz. Siz de bildiğiniz bu tarz güzel ürünleri bizimle paylaşın, videolarını çekelim ve sizlerin sayesinde pek çok insan bu tarz fiyat performans ürünlerini kullanabilsinler. Çünkü para ülkemizde çok değerli. Mümkün olan en uygun alışverişleri yapmazsak ayakta kalmamız çok zor. Aklınıza gelen her konuda gerek yorumlar gerekse ekranda görmüş olduğunuz mail adresi üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.